Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, güzel şekilde yeni tercih sistemlerinde devam ediyoruz. E, dün biliyorsunuz ki e, iki tane tercih vermiştik yine, skor tercihleri. Skor tercihleri e, başarısız oldu. Başarısız olduğu zaman da biliyorsunuz ki topluluk bölümüne paylaşım atıyoruz. E, topluluk bölümüne de şu kuponu biliyorsunuz ki e, telafi olarak attık. doksanıncı dakika kazandı. Şimdi e, doksan artı e, kazandı. doksan artı da e, yine işte aynı şekilde önceden yaşadığımız gibi iptal oldu. Şimdi cumartesi gününden bu yana, geçen hafta cumartesi günü başladık biliyorsunuz ki arkadaşlar. E, cumartesiden bu yana e, toplamda işte oynanılan bin ile e, iki bin beş yüz T L arası tercih kuponlarına oynanan bütün kuponlarla birlikte onun hesabını yaptım. Toplam arkadaşlar altı günün kazancı sizlere paylaştığım. Kasayı yine söylüyorum, bin ila iki bin beş yüz arası oynanan toplam altı günün toplam kazancı üç yüz elli sekiz bin T L. Şimdi e, bununla alakalı tabii ki biliyorsunuz ki şey yaptık. E, genel olarak e, fazla kupon paylaştım. İşte tekli, ikili, biliyorsunuz ki üçlü kombinasyon tercihli, yüksek oranlı olanlar da vardı. Yüksek oranlı olanlar da vardı biliyorsunuz ki. Yüksek oranlı e, olanlarla birlikte de zaten e, kazancı onlar verdi. Şimdi arkadaşlar öncelikle lütfen abone olup beğeni atalım. E, şunu tekrardan söylemek istiyorum. Yani beğeni atmak zor değil. Biz sadece teşekkürler yazmak zor değil arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece, abone olduğunuz sürece, bu arada iki kanala da abone olun arkadaşlar. İki kanalda da paylaşım yapıyorum. İki kanalda en azından e, abone olun ki burada paylaşım olmazsa e, diğer kanalda KazanMaç T V'de e, paylaşımları yaparım. O yüzden de iki kanala abone olun. Buradan takip eden buradan takip etsin. Diğer taraftan takip etmek isteyen diğer taraftan etsin. E, bu kanalda sadece arkadaşlar istediğim düzenli şekilde beğeni atacaksınız. Ben her gün düzenli şekilde sizlere paylaşım yapacağım. Zaten ne kadar kazanç sağladığımızı görüyorsunuz. Tercih olasılık kombinasyonu da şu anda biliyorsunuz ki zaten o kadar az paylaşıma rağmen e, yine e, rekor kazanca ulaştık. Ben her zaman işte bunu söylüyorum arkadaşlar. Sabırlı olacaksınız. Günlük oynayacaksınız. E, günlük günübirlik kazanç hiçbir şekilde doğru değil. Bugün kazanç olmaz, yarın büyük kazanırsınız. Yarın öteki gün büyük kazanırsınız. Kazanç sisteminin e, net olarak amacı zaten bu. Bir de biliyorsunuz ki telafi artı kuponu atıyoruz. Mesela diyelim ki başarısız oldu. Bir tane canlı veya e, canlı olmayan bir tane telafi atıyoruz. Bakın telafi atıldıktan sonra gelsin gelmesin fark etmez. O günü kapatıyoruz. Yani o gün daha bahis yapılmıyor.
Bu nedenle de e, üye olduktan sonra ne diyorum arkadaşlar? Sadece size gönderilerin dışına çıkmayın, onları oynayın. E, bunu da zaten e, düzenli şekilde alıştığınızda e, ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar tercih olasılık kombinasyon sistemini. E, bu arada bu kupon e, üçlü kupon, e, bir buçuk, iki buçuk, dört buçuk. Bir de bunun e, altı artı ve şeyi vardı. E, tercih olarak diğer tercihi vardı. E, diğer tercihin altı artısı da geldi ama fazla oranında yoktu. altı küsür oranı vardı. Yani o kadar e, yüksek oranlı değil. E, o da onlar da gönderildi. Şimdi Çılgın X bir seviye birde gönderilen e, kuponlar arkadaşlar bunlar. E, bunun da Çılgın X bir zaten biliyorsunuz ki e, sizlere de dün paylaştım Çılgın X biri. E, Çılgın X birde sizlere paylaştığım kupon da zaten e, şuydu biliyorsunuz ki ilk yarı bir buçuk üst, iki buçuk üst, dört buçuk üst, altı artı, o da beşte kaldı biliyorsunuz ki. E, Çılgın X bir harikalar yaratmaya e, devam ediyor. E, seviye birde şu anda mesela yine aynı şekilde full çektik. E, Çılgın e, X bir üyeliğinde. Şimdi e, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, sö-, söyleyeceğim. Şimdi düzenli şekilde beğeni attığınızda, videoları dikkatli dinlediğiniz sürece atlamadan, en azından videolarımız çok çok uzun değil. E, bu şekilde yaptığınızda hem izlenme olur, işte hem bir beğeni atmış olursunuz. İşte nedir? E, bir teşekkürler yazmış olursunuz. Hemen zaten video girdiğinizde bunu yaparsanız ben de sizleri burada hiçbir şekilde, e, yalnız bırakmadan düzenli şekilde her gün seriye bağlayarak devam ederiz. Dediğim gibi arkadaşlar, kupon diyelim ki başarısız oldu video paylaşımı. Şu anda mesela çok iyi gidiyoruz. E, diyelim ki başarısız oldu. Başarısız olduğunda hemen buraya geliyorsunuz. Ekranda zaten görüyorsunuz. Videolarım zaten burada arkadaşlar. Bazı arkadaşlar topluluk nerede diyor. Burada arkadaşlar bakın videolar, işte short video olabilir, oynatma sitesi, topluluk. Bu kadar. Buradan bakabilirsiniz. Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Orada da topluluk bölümünde paylaşım olmuştur diye yazıyoruz arkadaşlar. Oradan da e, bakabilirsiniz. E, oraya baktığınızda, yani oraya takip edersiniz Instagram'ı. Instagram'dan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Topluluk bölümünde paylaşım oldu diye buradan bakabilirsiniz. Ya da işte e, maç bittikten sonra eğer başarısız olmuşsak o gün topluluk bölümüne telafi atıyorum arkadaşlar. E, telafi olarak da zaten e, ne gerekiyorsa ona göre yazıyorum. Ona göre oynuyorsunuz. Zaten kuponların üstünde de ekranda gördüğünüz gibi telafi yazıyor. Bu şekilde e, yapıyoruz. E, şimdi genel olarak e, kazanç sistemleri biliyorsunuz ki tercih olasılık kombinasyon sistemi. E, Yani normal çılgın X bir seviye birden, bunu yani özellikle söylüyorum. Çılgın X bir seviye birden bu sistem daha iyi bir sistem arkadaşlar. Çünkü e, genel olarak tercih, e, tercih yaptığınızda örneğin bugün e, on küsür oranlı M S sıfır bir buçuk alt tercih vardı, o geldi. M S bir e, ayrı olarak M S bir alt vardı, o gelmedi. Tersi geldi. Mesela M S sıfır ve alt olan e, tercihli olan on küsür oranlı kuponu ne yapıyor? Ne yaptık arkadaşlar biz? E, şöyle yaptık. E, şimdi bu kuponu, ekranda gördüğünüz kuponları kombine yaptık. İşte nedir? on oranlı olan kupon oldu otuz oranlı, kırk oranlı. Yani otuz ila kırk arası oran üç dört tane kupon olmuş oldu ve hepsi de tutmuş oldu. İşte tercih kombinasyonu bu, bu şekilde inanılmaz güzel ve inanılmaz yüksek oranlı kazançlar sağlatıyor. E, hedefimiz biliyorsunuz ki haftanın en az dört günü. Zaten biliyorsunuz ki haftanın belirli günler kazanç sağladığı zaman zaten yeter. Bazı günler kazanç olması da fark etmez. Ve önemli olan da size her, her gün burada anlatımı yapıyorum. Önemli olan düzenli aynı kasayla devam etmeniz. Hiçbir şekilde bir şey yapmadan düzenli devam etmeniz önemli olan arkadaşlar bu. Bunu yaptığınız sürece de her zaman kazanırsınız. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki kampanya bugün son gün. E, Cuma günü son demiştim. Tercih olasılık kombinasyonu bayramın sonuna kadar arkadaşlar e, devam edecek. Bayramın üçüncü günü ne kadar devam edecek? Bir haftadan fazla bir süre var. Normalde haftalık üyelik biliyorsunuz ki. Haftalık üyeliklerde şu anda da mesela hiç e, şu anda on binden aşağıya şu an üyelik yok. Bu üyeliği de arkadaşlar ben e, sizlere dört bin T L'den açtım. En azından yavaş yavaş devam etmek isterseniz bir hafta sonra da işte aylık alırsınız arkadaşlar. on beş günlük alırsınız. Düzeninizi kurarsınız. Kazançları görüyorsunuz. Kazanmama zaten ihtimaliniz yok. Zaten şu anda bir haftada ne kadar kazanç sağladık görüyorsunuz. Dinlediğiniz sürece her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Düzenli oynarsanız da her zaman kazanırsınız. Mesela bazı kişiler kasa kontrol yapamıyor. Mesela onlar kasa kontrol yapmayanlar kazanamıyor. Kasa kontrol yapanlar kazanıyor. Kasa kontrolsüz sistem isterseniz de tercih olasılık kombinasyonunda yine alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Kampanyanın son günü ve e, şu anda e, fiyatını da şu anda tercih olasılık kombinasyonunu belirledim arkadaşlar. Çılgın X bir seviye bir ile aynı fiyatta vereceğim. yirmi bin T L biliyorsunuz ki seviye bir çılgın X bir. Onunla bu sistemi aynı fiyatta vereceğim. Şu anda yirmi bin yerine dört bin T L'de e, karar kıldım. Yani bugünden itibaren yirmi bin T L'den tercih olasılık kombinasyonu da hizmete açıyorum. E, zaten bir haftada şu anda bugün de kazanç sağlarsak dört yüz bin üzeri kazanç sağlamış olacak ki öyle çok büyük e, seviye birde mesela Çılgın X P seviye birde yedi bin beş yüzde bastığımız oluyor. Bu sistemde hiç o kadar basmadan da dört yüz bin liraya ulaşmış olacağız arkadaşlar. Bugün de kazanç sağlarsak. E, şimdi bahsettiğim gibi dört bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E, bayramın sonuna kadar en azından bayrama da güzel şekilde ilerlemiş, e, kazanç sağlamış olursunuz. Zaten sistemi görüyorsunuz. E, ben tabii ki bu sistemle Bu sistemle de devam etmenizi isterim. Çılgın X P seviye birde şu anda çok çok iyi. Üyeleri oraya da yönlendirebiliyorum. Diyorum seviye bire alalım sizi diyorum. Çünkü şu anda seviye birde inanılmaz kazanç sağlandı. Haftanın şu anda beşte beş yaptık. Yani, e, yedi günün beş günü kazanç sağladı. E, kazançlarda arkadaşlar iki bin beş yüz ile yedi bin beş yüz arası oynanan yüksek oranlı şekilde, e, sistem biliyorsunuz ki. E, o da şu anda çok ciddi kazanç sağladı. O yüzden de seviye birde şu anda, e, en iyi, e, tercihler arasında. Çılgın oran kuponları kazanan olmadı mı diye bir arkadaş yazmış YouTube kanalına. E, arkadaşlar çılgın oranda her gün kazanç olmuyor. Bunu her seferinde söylüyorum. Kazanç olduğu zaman da zaten bütün yasal sitelerde bütün kazanan onda oluyoruz. En iyi yedide oluyoruz. Yani hepsinde bir bakıyorsunuz ki kazanan onda bizim yedi altı tane kuponumuz oluyor. Şimdi, e, kazanç sağlasa, kazanç sağladığı zaman da zaten paylaşımları yapıyorum. Çılgın oranın da zaten özelliği bu. İki kere, bir, bir, bir kere biliyorsunuz ki üç milyon iki yüz bin lira kazanç sağladı. bir milyon iki yüz bir sağladı. Bir de biliyorsunuz ki iki bin, e, iki milyon üç yüz bin kazanç sağladı. Yani toplam iki haftada üç tane kazanç verdi. İnanılmaz ve çok iyi kazanç verdi. E, bu da, e, çılgın oranda da sabır işi bu arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Yani önemli olan bu kazanç sistemlerinde yüksek ve büyük kazanç. Hep diyorum ya hani önemli olan, e, benim kazanç sağlatmak istediğim sistemde, e, üyenin kazanmasını istediğim sistemde bir ayın sonunda ortalama beş yüz bin ve bir milyon üzeri kazanç sağlamasını istiyorum. Yeter ki dinlesin, düzenli şekilde devam etsin. Ve ne diyorum arkadaşlar? Saygılı şekilde, saygılı şekilde, düzenli şekilde dinleyerek devam ederseniz, e, tahminler bir bakmışsınız ki size farklı tahminler gelmiş, sistem değişmiş. Biliyorsunuz ki her seferinde söylüyorum. Ben insanları önce deniyorum. E, bakıyorum nedir ne değildir, kazanacak, e, sistem var. E, gerçekten çok iyi sistemler var. Bu olasılık kombinasyonun, e, daha farklı sistemleri de var. Bunun dışında çılgın oranın daha üst sistemi de var. Yani ona göre bir bakıyorum, bir kafam esiyor. Mesela diyorum ki tamam bu adam değer.
Ne zamandır üye, şöyle yapmış, böyle yapmış. Bir bakıyorsunuz ki en üst sistemden atıyorum. Bakıyorsunuz ki bütün tahminlerin tamamı kazanmış oluyor. Yani o yüzden ben de ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan dinledikten sonra benim için önemli olan o. Çünkü dinlediğiniz sürece e, siz de kazanmış oluyorsunuz. Ben de kazanmış oluyorum. Neden? Düzenli şekilde devam ettiğinizde siz e, benim üyem olmuş oluyorsunuz. Üyem olunca da ne oluyor arkadaşlar? Bir düzen olmuş oluyor. Aylık düzenli şekilde üye olmuş oluyorsunuz. Bu şekilde yani e, şu anda çok eski yedi senelik sekiz senelik üyeler var. O yüzden diyorum ya, bunda işte önemli olan da benim için onlar. E, bunu her seferinde anlatıyorum. E, önemli olan düzenli benim için devam eden kişiler. O yüzden de e, saygıyla dinlediğiniz sürece, e, söyleneni yaptığınız sürece hiçbir şekilde kaybetme olasılığınız yok. Her zaman zaten yardımcı olurum. Bazen biliyorsunuz ki çılgın oranda veya çeviri sisteminde iki kere başarısız oluyoruz, üç kere başarısız oluyoruz. En fazla şu ana kadar altı kere bile başarısız olduğumuz oldu. Ama ne oldu arkadaşlar? yedincide e, biliyorsunuz ki her seferinde söylüyorum altı milyon üzeri kazanç oldu. Zaten toplamda altı e, kere oynanan şey altı yüz bin lira kasa verilmiş oldu. altı milyon işte nereden baksanız işte on katı kazanç sağlamış olsa on katında fazla. Yani bu, bunlar önemli arkadaşlar. O yüzden bunları tekrardan sizlere anlatıyorum. Şimdi bahsettiğim gibi arkadaşlar dört bin T L'den yararlanabilirsiniz. E, bu sistemden bugün son üyelik günü, e, kampanya günü. Bundan sonraki günden yirmi bin T L'den tercih sistemi, ona göre de bir kampanyasını oluştururuz. E, herkes yine yararlanır. Ter-, zaten tahminleri yine paylaşmaya devam edeceğim. Skor paylaşımları da devam edecek. Skorlar da oturacak yerine arkadaşlar. İlk yarı M S'ler de oturacak. E, yavaş yavaş bu sistemde, tercih sisteminde e, ciddi kazançlara ulaşmış olacağız. Şimdi arkadaşlar bugün için, e, sizlere tahmin olarak, e, Salernitana karşılaşması var. E, Sassuolo'yla yirmi bir kırk beşte bugün arkadaşlar. Bu karşılaşmada, e, maç sonucu iki Sassuolo kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, maç sonucu iki ve bir buçuk üst tahmini diyorum arkadaşlar. İlk tercih. İkinci tercih olarak maç sonucu iki ve iki buçuk üst. Üçüncü tercihte M S iki yine üç buçuk üst arkadaşlar. Bir de şöyle bir tercihimiz var. E, bu da, e, hani tercihleri oynamak istemeyen arkadaşlar oluyor.
E, toplamda dört tane tercihimiz olacak. Bu tercihte üç buçuk üstü arkadaşlar. Direkt üç buçuk üstü oynamak isteyen tek kupondan yararlanır. Bugün de eğer kazanç sağlarsak arkadaşlar toplamda dört yüz bin üzeri tam yedi günü doldurmuş oluyoruz. E, ve dört yüz bin üzeri bu sistemde kazanç sağlamış oluyoruz. Bu şekilde yararlanabilirsiniz. Ee, Çılgın X birden e, hani dediğim gibi Çılgın X birde şu anda en iyi sistemlerimiz arkadaşlar. E, onun üstünde zaten e, çılgın oran var. Onu da zaten e, biliyorsunuz. Şimdi e, kısaca hemen e, bilgilendirmeyi de sizlere söyleyeyim. Şimdi üyelik için arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Üye olmak istiyoruz diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyoruz. Tahmininizi gönderiyoruz. Ondan sonraki tahminleriniz de gece otomatik olarak herkese aynı anda on iki ile altı arası gönderip sağlanıyor arkadaşlar. Ee, genel olarak soracağınız zaten bir şey yok. Her gün kanıt e, sisteminden paylaşıyoruz. Binlerce videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. E, topluluk bölümünü kontrol edebilirsiniz. E, bu şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bugün kampanya dediğim gibi tercih sisteminde, yeni sistemde dört bin T L'den aynı şekilde devam ediyor. Şimdi e, arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz haftalık e, seviye bir, çılgın X bir, seviye bir haftalık yirmi bin T L, on binde başlangıç ödeme yapıyorsunuz. on binde ilk kazançtan, aynı gün kazançtan ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. E, ödeme yapılmadığı zaman sistemde devam etmiyor. Yani aynı gün e, sistemi tamamlamış oluyorsunuz. Ödemenizi yapmış oluyorsunuz. En azından da e, tahminleri de görmüş oluyorsunuz. Seviye bir e, haftalık yirmi bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemimiz var. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemimizde e, on beş ila yirmi beş arası kupon gönderim sağlanıyor. Bu e, alt üst var yok seçimlerinden hala gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Şu anda o da iyi gidiyor. Kötü değil. Bir hafta içinde yaklaşık işte iki yüz elli sekiz bin lira kazanç sağladı. E, ortalama iki yüz elli T L'den oynayarak e, şu anda ortalama yüz otuz bin lira gibi bir karı var. E, seviye iki var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Çılgın X birin seviye ikisi. Seviye ikide de arkadaşlar haftalık on bin T L. Onda da başlangıç ödeme beş bin T L. Aynı günde beş bin T L şeklinde e, kampanyadan yararlanabilirsiniz. Seviye bir ile seviye ikinin farkı kupon sayısı arkadaşlar ve oran farkı. E, seviye birde e, ortalama üç ila on kupon gönderiliyor. Şu anda mesela on on gönderiyoruz seviye birde.
Güzel gidiyor. Seviye iki de güzel gidiyor. Seviye iki de arkadaşlar üç ila beş arası, onda da kupon gönderip sağlıyoruz. Bu şekilde iki tane çılgın bir seviye bir ve seviye iki sistemimizden. Arkadaşlar son olarak biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oranda haftalık kırk bin T L, biliyorsunuz ki yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. on beş ile kırk kupon arası oluyor hafta sonları. Onu da zaten bazen elli kupon oluyor. Bazen elliyi de geçmiş oluyor. yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz. Her zaman da zaten takip ediyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok pardon. E, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinden ulaşırken arkadaşlar lütfen sadece o an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. İşimizi e, ciddi yapıyoruz. Zaten sistemi az çok anlayanlar olmuştur. Anlayanlar, bilenler de zaten ayrı. Yeni gelenler de ayrı. Sistemi görmeden e, zaten karar vermiyorsunuz. Her zaten kazanç sistemini sizlere kanıtlıyoruz. Burada da zaten yeni kazanç sistemimizi tercih olasılık kombinasyonu kanıtlamış olduk. Bugün de e, kazanç olursa dört yüz bin üzeri kazanç sağlamış olacak bir hafta içinde. Arkadaşlar e, şunu da kısaca söylemek istiyorum. E, videonun başında bahsettiğim gibi videoyu dikkatli dinleyin lütfen. E, atlamadan, e, sıkılmadan dinleyin. Lütfen e, sadece bir teşekkürler yazın. Bir tane de e, beğeni atacaksınız. Bu kadar. E, yani on saniyenizi alır hepsi toplasanız. E, bunu yaptığınız sürece de tercihler devam edecek. Seri kazançlar devam edecek. Hiçbir şekilde biliyorsunuz ki ben her zaman sözümü tuttum. Sözümü tutmadığım hiçbir zaman olmadı. Burada e, herkese de yardım ettim, yardımcı oldum. Yardımcı olmadığım da hiç kimse kalmadı. Ben burada e, sizlere yine aynı şekilde düzenli şekilde, seri şekilde kazanç sistemi paylaşacağım ve e, çok ciddi kazançlar da sağlayacağız. E, o arada da arkadaşlar hem kazanırsınız, hem buradan takip edersiniz, hem üye olursunuz. Bu şekilde hep beraber e, bir aile gibi e, devam ederiz. Güzel şekilde. İşte beğeni olmadığı zaman, işte izlenme olmadığı zaman bir bakıyorum mesela e, gözüküyor. Atıyorum yüz kişi var. yüz kişinin seksen kişisi üç dakika izlenmesi var. Yani içinden hangi nesli konuşmuşum işte ona bakıyor, şeyi arıyor, e, tahmini arıyor. İşte bu yapıldığı zaman da arkadaşlar ne oluyor? Video geriye düşüyor. Benim bir hevesim kalmıyor. Şimdi ya ertesi gün diyorum ki yarın ben mesela üç üç tane mesela tercih paylaşayım.
Atıyorum yirmi oran olacağına yüz oran olsun diyorum. Ama işte öyle yapıldığı zaman bakıyorum işte hani iştah kalmıyor. Ertesi gün içinde öyle bir şey yapmıyorum. Zaten biliyorsunuz ki tercihi de şu anda bir tercihe indirdim. dört dört paylaştım, beş beş paylaştım, altı altı paylaştım. Bugün güzel beğeni gelirse, güzel e, teşekkürler en azından yazarsanız, e, abonelik de aynı şekilde devam ederse bu şekilde. Yani her gün üç beş tane öyle abonelik bile gelse yeterli. Hiç şey değil yani, önemli değil o. E, yorumlara dikkat edin. Sadece bir teşekkürler yorumu yazsanız yeterli. Burası biliyorsunuz ki kazanç sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde maç yorumunla alakamız yok. E, altyapıdan yetişmeyiz. Aynı şekilde altyapıdan da herkesi yetiştiriyoruz. E, o nedenle de arkadaşlar buna dikkat ettiğiniz sürece düzenli şekilde herkes kazanır. Herkes de rahat bir şekilde devam eder. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı tekrardan unutmayın lütfen. Tahminleri de zaten size de genel bilgilendirme yaptım. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.